Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün yine bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Bu sefer yerli bir marka olan Creaqua' nın Nano Elite serisinin açılımını yapacağım. Daha önce biliyorsunuz Nano S almıştım. Onun zaten kanalda bir açılım, kutu açılım videosu var. Bu sefer de bir üst versiyonunu alıp şurada otuzluk küp yine Creaqua' nın bir tankı olan tankımıza yerleştirip Dutch yapmayı düşünüyorum şu an. Onu kuracağım. Bunu zaten Creaqua' nın neredeyse tüm ürünlerini kullanacağım. Şu an ne kadar piyasaya çıkmış olan. Yani Creaqua' ya özel bir tank olacak diyebilirim yani. Şunu kenara alalım şöyle. Yani gelelim kutumuza. Önce kutunun üstündekini biraz okuyalım. Sonra sonra klasik bir şekilde kutu açılımını yapalım. Bunun ömür, ömrü elli bin saat diyor. doksan derecelik lens kullanıyorlarmış. Premium Spectrum olarak yazıyor. Yani L E D olduğu için zaten otomatikman enerji dostu oluyor. Eski floresan flolar falan çok daha fazla elektrik harcıyor. O yüzden hani genelde dünyada bir L E D'e yöneliş var. Creaqua da bu tarzda ürünler çıkartıyor. Bildiğiniz gibi bir sürü marka var. Kanalda zaten başka kutu açılımları da var. Onları da izleyebilirsiniz hatta. Burada Nano Elite yazıyor ve İngilizce bir yazı yazıyor. Düşük enerji harcar falan. İşte buradaki olayların yazısını yazıyor aslında. Burada spektrumun değeri var. Ama çok size gözüküyor mu bilmiyorum şu an. Gözükmüyor galiba. Ah, bir de şurada External Driver Box diyor. iki yüz otuz watt elli hertz diyor. on iki buçuk wattlık bir armatürmüş. Ve Ankara'da üretiliyor. Made in Turkey. Başka da bir şey yok. Hadi şimdi kutuyu açalım. Sonra tankın üzerine koyup nasıl durduğunu görelim. Ve diğer özelliklerini de size anlatayım. Hadi geçelim.
Evet, evet, kutumuzu açtık arkadaşlar. Tabii normal bir şekilde açacağımızı düşünmediniz herhalde. Artık tabii biraz daha hani kendim video konusunda olsun, hani edit konusunda olsun biraz daha geliştirmeye çalışıyorum. Umarım size görsel keyfi yüksek videolar çıkartabiliyorumdur. Daha da güzelleri umarım ki gelecek. Siz yeter ki videoları izleyin arkadaşlar. Zaten Nano S videosunu izlediyseniz aslında hani benzer şeyleri söyleyeceğim. Tüm modeller radyometrik, fotometrik ve termal testlerden geçip geçerek tasarlanmaktadır. Verdiği spektrum değerleri yani test edilmiş değerlerdir. Yine sürücü kutumuz şöyle ayrı bir şekilde geliyor. Bu da daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor ve hani herhangi bir su teması vesairesinin olmasını önle-, önlemiş oluyor bu. Ve kablosu gerçekten beş metre falan var herhalde. Bayağı uzun ve istediğiniz yere konumlandırabiliyorsunuz bu sayede. Hani diğer aldığım Chirios ve O N F'nin, özellikle O N F'nin kablosu çok kısaydı. Yani bu da bence bir artı olarak yer alıyor. Şu an Wi-Fi yok modellerde bu arada. Ama o da sanırım yakın zamanda hani yeni bir uygulamayla birlikte gelecek. Ayrıca yine eski olan, elinizdeki olanlara da uygulayabileceksiniz bu durumu. Ve tabii Wi-Fi gelince muhtemelen dim ayarı da gelecek. Dim ayarı ile birlikte hani kullanabiliyor olacaksınız. Ve dediğim gibi eski versiyonları da bu şekilde bir parçayla parça alıp onlara uygulayabileceksiniz. Yine şu anda da halihazırda dim seçeneği mevcut. Dimmer ayarı isterseniz dim ayarı yaptırabiliyorsunuz. Ayrıca son kullanıcıya iki yıl garanti veriyor. Tabii iki yıl garanti hani biraz yanıltıcı olabilir. iki yılda zaten bir şey olmaz muhtemelen. Ama genelde beş yıla kadar sorunsuz kullanma imkanı sunuyor. Sonrasında da yine servise gönderip tamir vesaire yaptırabiliyorsunuz. Yaptırma imkanınız oluyor. En azından burada olduğu için, burada bir firma olduğu için, yerli bir firma olduğu için bu gibi bir avantajı var. Çünkü diğer firmaların biliyorsunuz buraya maalesef girişi yok. Umarım onlar da gelir zamanla. Onlar da geldiğinde tabii servis imkanı yine sağlayacaklardır bize. Şöyle bir yine açma kapama tuşumuz var. Yani kablo hala geliyor. <laughs> Şöyle bir tane açma kapama tuşumuz var. Yani normal klasik modellerde bu şekilde açma kapama tuşu var. Ekstra dim istemediyseniz. Uzun bir armatür ömrü var. elli bin saat diye kutunun üstünde yazıyor zaten. Onu okumuştum sizlere. Yani şöyle bir kaba bir hesapla elli bin bölü günde sekiz saat çalışırsanız altı bin iki yüz elli gün gidiyor. Bölü üç yüz altmış beş yapalım. on yedi yıla falan tekabül ediyor da ortalama. Günde sekiz saat çalışırsanız. Yani çok uzun bir ömür diyebiliriz bu. Yani o açıdan bakıldığında filodan hem daha ucuza geliyor. Yani hani uzun zamanlı maliyete bakarsak filodan çok çok ucuza geliyor. Hem de elektrik faturasından tasarruf etmiş oluyorsunuz. Yani şu paslanmaz çelikten yapılma. Daha önce Nano S'im var. Onu kullanıyorum hala. Ve onda da hiçbir şekilde su vesaire atmasına rağmen burada herhangi bir pas yapmadı. Şuradan tabii ayarlanabilir, sıkılabilir vidaları var.
Adam videoda gördünüz. Bunu istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Gooseneck deniliyor buna. Kasası tamamen alüminyumdan yapılma. Metal bir kasa. Ve mesela şu an kaç? on beş dakikadır çalışıyor. Şu ana kadar bir ısınma yok yani. Hatta isterseniz diğer şu an O N F, Chirios ve Nano Elite de var. üç tane armatür var elinde. Hani isterseniz bunları bir kıyaslama videosu yapabilirim. Hani tabii hangisi çok iyi, hangisi en iyisidir veya hangisi en güzelidir diyemem bu konuda ama en azından hani boyutlarını karşılaştırırız, ledlerini karşılaştırırız ve ısınma durumuna bakarak size bir video çıkartabilirim başka ilerleyen zamanda. Eğer istiyorsanız bunu yoruma yazın. Yani bu videoda herhalde başka söyleyeceğim bir şey yok. Yani zaten sitesine girip kendi özelliklerine bakabilirsiniz oradan. Ben sadece kanalda bir kutu açılımı olsun istedim bunun da. Aldığım diğer armatürler gibi. <laughs> O yüzden izlediyseniz teşekkür, teşekkür ediyorum şimdiden. Discord sunucumuz var. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Eğer bildirimleri açmazsanız size çok fazla bildirim gelmiyor genellikle. O yüzden açmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak isterseniz bana destek de olabilirsiniz kanalın devamlılığı için. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.